Arkadaşlar bugün sizlerle artık Skywars'ın 6. bölümündeyiz. Artık benim Skywars serisi patlayacak bayağı. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Yanımda bu sefer Paşa var, Bülent yok. Saat biraz geç, Bülent gelmedi. Nasılsın Paşa?
İyiyim. Kaçıncı bölümün?
6. Çünkü bu 6. bölüm, bunları çarşamba günü yükleyeceğim ama bunu bilemiyorum. Bunu cumartesi yükleyebilirim, bilemiyorum yani.
Özgürler. Bu kadar cünüp var ya.
Niye?
Full deri seti.
Ben de.
Olmadı ya.
Kaç FPS alıyormuşum? 80 FPS çok iyi. Paşa neremdesin? Sağda mısın? Solda mısın?
Valla ben de bilmiyorum. Sağımı solumu çok karıştırıyorum. Aa Özgür yanımdasın bak.
Kartı açacağım, o sen misin?
Aynen.
Adam, şuradaki adam bakarsa söyle. Yanımdaki adam yukarı çıkarsa söyle.
Tamam.
Arkadaşlar hemen ben Paşa'nın.
Çıkıyor.
Aa Paşa 3 kişi varmış zaten. Ben o adama gidiyorum. Sen de bana gel.
Tamam. Özgür Mahmut Emre'yle de çeksene.
Mahmut Emre bilmiyorum, bilemiyorum. Allah baka bak. Topraktan düşüyordum.
Ben ortaya gidiyorum Özgür.
Gitme oğlum, adama dalacağız. Gel şuraya. Kılıcın ne?
Tahta.
Yayın var mı?
Aa.
Yay yok mu?
Aa.
Ver bak, ben süper kitnasçılardanım ben.
Ya yoksa adamı indireceğim.
Aa, adam lav koyuyordu. Kestim be. İşte bu. İşte bu. Adam boş kovası da bana geldi. Allah'ım yarabbim.
Özgür ben ortaya kaçar.
Baş ortadaki chestleri bölüşeceğiz, tamam mı?
Tamam. Sen de geliyor musun?
Evet. Hala ortadan chest almadan kapışak gel.
Bekle ortada kapışak. Bak Özgür makroyu açmadın değil mi?
Yemedi değil mi?
Dur be. Buradan açarsın.
Bir dakika ayıracağız bak Paşa dur, sakın chest açma. Ayıracağız.
Tamam.
Bak.
Nerede? Ha.
Bir dakika bak. Şu bir dakika chestleri sayıyorum. 1, 2, 3. 2, 3. Paşa.
Ha.
Bak. Şu senin bak. Şuradan bak. Dur bak, tahta blok çekiyorum.
O.
Oradan itibaren senin. Tahta bloğun var mı? Dur. Bak.
Dur dur.
Dur gerçek şey açtım. Ama hiçbir şey almadım gerçekten. Bunlar senin, bunlar benim. Eşit.
Tamam dur. Ben de alayım.
Sonra sana bir Katniss aratayım da gör.
Özgür. Özgür.
Kılıcın ne?
Ha?
Kılıcın ne?
Benim mi?
Evet.
Altın senin.
Kılıcın.
Hayır senin.
Benim demir. De sende yay var mı?
Oha. Aa, ben de yay arıyorum.
Doğru söyle.
Aha çıktı valla bir tane. Katniss. Özgür. Seni her an öpebilirim.
Daha başlamadı oğlum.
Özgür Golden Apple bile var oğlum.
Bende 5 tane var. Ne var? Nerede yapıyorsun?
4 tane. Bekle Özgür, sakın ha sakın Özgür vurma.
Öldün mü?
Öldüm tabii lan.
GG arkadaşlar, gel ikinci partta görüşmek üzere. Bekleyin. Arkadaşlar ikinci parttayız. Yine yanımda paşa var. Paşa shift basıpla.
Özgür.
Gördüm. Arkadaşlar dislike atarsanız lütfen sebebini yazın. Ki o sorumu düzeltmeye çalışayım. Hemen topladım eşyalarımı. Hemen topladım eşyalarımı. Hop, diz diz. Çok güzel. Kartopu mu yapsam ki, ne yapsam yani? Dur kartopu yapacağım ben bunu.
Küreğin mi var?
Kürek yapacağım. Yok. Olmayan şeyi yaparız biz burada kardeş.
Ben orta... Özgür. Ben ortaya öküz gibi saldırıyorken düştüm ya.
Heh. Nasıl becerdin Zeki?
Burada shift basınca tutmuyor mu?
Tutuyor. Kardeş sen nereye gidiyorsun kardeş? Kardeşim. Ben kartopu spamcıyım, tamam mı?
Özgür.
Heh.
Adamı yenebildin mi cini bütün?
<laughs> Oğlum şu lafı deyip durma. Ana iki kişi kalmışız lan. Alayım mı ben bu cini piti? O oklar için sal kardeş. Yanımdan geçti. Kaçma adamım. Vurdum.
Of ya, buradan sonra düşün.
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum Katniss. İşte bu. İşte bu. Katniss'ıyım ben be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.